Evet, tekrar beraberiz şimdi. Şu konuyu bir konuşalım. Ee, deprem görmüş bir şehriz. Bir konu iki kere konuşuldu. İki ayrı açıdan konuşuldu. Sonra mesele güzergahına oturdu. Bir, hafif raylı sistemle ilgili iki ayrı güzergah üzerinden konuşuldu. Bu arada deprem bölgesinde iki hafif raylı sistem projesi var. Bunu Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er daha önce de ifade etmişti. Bir tanesi Hatay'a, bir tanesi Malatya'ya yapılıyor. Ulaştırma Bakanlığı da bu konuyla ilgili olurunu Sayın Cumhurbaşkanı vermiş. İlk önce şu konuşuldu. Bizim İnönü Caddesi buna çok müsait değildi. Eğer otuz metreye evrilmeseydi genişlik, hafif raylı sistem için ortada bir yer yapabilme şansı söz konusu olmayacak. Çünkü onun bir de imbini olacak. İki buradan şerit akacak, iki buradan şerit akacak. Ortada hafif raylı sistem olacak. Onlara da geçiş güzergahları olacak. Buradaki yaya kaldırımlarından indiğiniz yerden de bu taraflara inişler olacak falan. Önce bir çevre yolu düşünüldü. Oradaki ana düşünce İnönü Üniversitesi başlangıç, e, mümkün mertebe. Yine oradan tahmin ediyorum çevre yoluyla gelinse de, çevre yolundan gelse de istek arzu İkizce'ye, artık iki yüzce, İkizce'de müthiş bir şey var. Ha, unuttum onu. Bir dakika. Sayın e, Murat Kurum çok önemli bir açıklama yaptı. O basın toplantısı sırasında. Aldım onu. Ee, hemen sizle bir cümleyle paylaşacağım. İkizce'yi Türkiye'nin en büyük kampüsü olarak görüyor Sayın e, Murat Kurum. Hemen söylüyorum. Ee, İkizce bölgesi Türkiye'nin en büyük şantiyesi diyor. Bak kaç şantiye dedi? üç bin yedi yüz şantiye vardı. En büyüğü Malatya İkizce diyor. Sayın Murat Kurum'un ifadesi. Geliyorum hafif raylı sisteme. Ee, yirmi sekiz bin bağımsız bölüm. yirmi sekiz bin daire demek bu. yirmi sekiz bin aile demek bu. Oranın nüfusunu çarpı dört çarpı beşten düşünün yani. Kaç oluyor?
Ee, on bir bin teslim edildiğini söylüyor Sayın Bakan Kurum. Okullar, sosyal yaşam alanları, otoparklar, altyapı ticari merkezler, çevre ve tarihi mekanların düzenlemesiyle şehirde çağdaş, güvenli ve estetik bir yaşam alanı sunulduğunu söylüyor. Ee, Malatya ile ilgili özellikle İkizce ile hikaye bu. yirmi sekiz bin bağımsız bölüm. İşte o İkizce'ye gidecekti diye düşünüldü. Bizde mevcut viyadük hafif raylı sistemi öngörmüyor. Öngörmediler, yapmadılar. Ee, onu o zaman mevcudu. Şimdi yeni bir viyadük projesi var. O yeni viyadük projesi üzerinden o yapılacak diye düşünülüyor. Peki çevre yolundaki bu durumdan vazgeçildikten sonra iş nereye geldi? Şuraya geldi. İnönü Caddesi otuz metreye, Kışla Caddesi otuz metreye, ee, Vali Konağı bizim Mehmet Buyruk Caddesi ve Çöşlük civarı otuz metreye evriliyor. Zaten İnönü Caddesi'nde Doğa Cadde A V M ve devamında otuz metre kuralı var. Ondan öncesini hallederseniz bitiyor iş. Çöşlük civarından başlıyor hafif raylı sistem. Mehmet Bayruk Buyruk'tan aşağı doğru iniyor. Şu andaki orada evi ki bu herhalde yıkılacak. Orada evinin oradan Hürriyet Parkı'nın önünden aşağı iniyor. Kışla Caddesi'nden devam ediyor. Bütün İnönü Caddesi'ni geçiyor. A V M falan. İstasyon kavşağına geldiğinde oradan Devlet Demiryolu garına doğru gidiyor. Emniyet Müdürlüğü'nün önüne. Garda ring atıyor. Yolcu iniyor. Orada da bunun karşılığı olan banliyö trenleri olacak. O tren vasıtasıyla Beylerderesi üzerinden İkizce'ye varacak. Çöşlük Kavşak, İkizce ya da İkizce Çöşlük Kavşak arasında iki türlü banliyö devamında hafif raylı sistem kullanacak. Benzer proje aynen hafif raylı sistemde Hatay'a da yapılıyor. Şimdi burada Sayın Murat Kurum'un yumuşak huylu, hoş bir adam olduğunu ifade edip vatandaştan bazıları gelip aman efendim bizim evimiz az hasarlı, bizim iş yerimiz az hasarlı, bana burayı yıktırmayın falan fişfiken gibi gelenler oldu. Sayın Murat Kurum da dinliyor abi. Ama şimdi nasıl yaparız falan deyince eyvah dediler. Sonradan iş gene normale biraz biner bindi. Farkındaysanız İnönü Caddesi'nde özellikle bu taraftan yani Battalgazi tarafından Yeşilyurt tarafına doğru giderken dört yolu biraz geçince bir bakın yapılmış bulunan karşılıklı binalar var. Bak onlardaki açıklık şu ana göre böyle.
Yeni yapılan binalar otuz metreye çekilmiş yol üzerine göre yapılıyor. Geri kalan da buna uygun hale getirilecek. Bununla ilgili tabii ki bir yakım, yapım süreci olacak. Ama bu olmadan hafif raylı sistem mümkün değil görüntü itibariyle. Bu nedenle oradaki hikaye az kala Sayın Murat Kurum'dan e, o zaman ne yapalıma dönecektik. Ha o zaman ne yapalım? Gelin şimdi Çırmıhtı'yı konuşalım. Bu konuda bir problem yok görülüyor İnönü Caddesi'nde. Gelelim meseleye. Geçen tekrar söylüyorum, şimdi üçüncü tekrar olacak ama İlhan Başkan'la karşılaştık, oturduk biraz muhabbet ettik. Bir saate yakın hatta buldu. Ee, Yeşilyurt Belediye Başkanımızla. Bir gün Yeşilyurt Belediyesi'ne gittim. Yeşilyurt Belediyesi'nde Sayın İlhan Kes, e, Geçit'in makamında e, Yeşilyurt meselesi açıldı Çırmıhtı. Ya çok büyük efsafta da bir broşür falan gibi bir şey değil. Kitapçık desen ayrı, dosya desen ayrı. Şu büyüklükte böyle sayfalar olan, açılan bir şey üzerinde bana gösterdi bazı şeyleri. İnanılmaz bir projeydi. Dedi ki, ya şöyle de bir durum var. Şimdi komşuyuz ya. Biz bir hayırlı olsun demek istedik. Ee, komşuları olarak. Bana dediler ki ya ne olur İlhan Başkanı işte konuş bir randevu. Aradım İlhan Başkan'ı. Ee, bir cumartesi günüydü. Akşam saat beş gibi randevu vermişti. Biz de saat dört buçuk gibi falan gittik. O zaman daha şeyde ee, zannediyorum Yeşilyurt İşken binasında geçici makamı. Bir anda bir telefon geldi. Dediler ki ya e, Çevre Bakanlığı'ndan ekip gelmiş. İlhan Başkan, Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er ve Sami Başkan da buna çok büyük efor sarf etti. Olsun diye. Ama işte bak bunu da dur, bunu da konuş, konuşalım yani. Bunu da konuşalım abi. Ve Yeşilyurt Belediyesi İmardan Sorumlu Başkan Yardımcısı ki çok değerli bir isimdir. Ee, Mimar Sayın Hasan Atay beraber Çevre Bakanlığı ilgililerle beraber Yeşilyurt ve Gündüzbey tarafına geçtiler. Bir yarım saat kırk beş dakika hiç, hiç problem değil. Tabii ki iş için gitmişler. Dönüşte hiç olmazsa ne olduğunu da anlarız dedik. Bir yerime gelmiş bir önemli bir ekip yerinde inceleme yapmışlar. Şimdi bakanlık önce dedi ki abi bize böyle bir proje yaptırıyorsunuz da burası depremden çıktı ha. Yani adamın evi durduk yere yıkıldı. Şimdi biz bu adama ev verecektik. Ya böyle bir proje bakanlığa çok yüksek. Aman efendim yapılmışken rezerv alan hikayesiyle güzel yapılsın. O günlerde rezerv alan şöyle konuşuluyor. Abi kesin evine el koyarlar. Ulan rezerv alana girme aman ha falan.
Bugün rezervde olanlarla rezervde olmayanlar, sonra rezerve girmek için çırpınanlar. Ya işte bizde böyle bir hikaye var abi. Ee, bilmeden konuşan çok adam olduğu için hikayenin içerisinde. Ne olup ne bitmediğini. Bir tanesi bana diyor ki, bak bir gün önce çay kahve içmişim Hasan Atay, kıymetli Hasan abiyle. Çok uzun yıllardır tanışırız. Benim için çok özel bir isimdir. Yeşilyurt'ta İmar Sorumlu Belediye Başkanı yardımcısıyla. Bir tanesi bana diyor ki abi randevu talep ettim diyor. Eğer diyor kendisinden diyor bir olur alabilirsem diyor buna göre şöyle yapacağım. Dedim ki abi çabuk yap, süre bitiyor. Ee, ben görüştüreyim seni. Yok abi randevu. Nasıl bir kafa mesela bu? Yani bak zamanı geçiyor, senin sıkıntın olur. Hazır burada da böyle bir şey buldum. Bak ben telefon edeyim. Bulabiliyorsam doğru bir şey yapmışsın. Adamı e, meşgul etmemişsin. Çok da meşgullerdi o zaman. E, randevu talebinde bulunmuşsun. Sekreteri ne zaman müsait olursa o zaman dönecek. Bak böyle bir şey var, ben arayayım, bir, bir cümle bir şey soracaksın, sonra adamı da daha fazla rahatsız etmezsin. Yok abi benim görmem lazım diyor. Bunları çok yaşadık. Şimdi nasıl bir projeydi? Bir gel Çiğdem, şeyle gel, merkezle gel. O kalabalık fotoğrafla gel. Ha. Şimdi burayı Yeşilyurt'un, Çırmıhtı'nın, ha, bizim yukarıdaki kadim Çırmıhtı'nın e, merkez camisi karşıda ve girişi olarak düşün. Malatya'dan geldik, giriyoruz şimdi. Hafta sonunda kendimizi atmıyor muyuz? Bazen. He? Abi şöyle bak, tam Balkanlar tipi bir şey. on beş milyon lira son görüşmemizde öğrendim Sayın İlhan Geçit'ten. on beş trilyon lira sadece projenin çizilme bedelini bakanlık kafaya koymuş. Şu projede. on beş milyon lira. Kesin ödül alır demişler. Kesin. Bak devam edelim. Ev tiplerine bakalım şimdi. Devam et. Bak bu da işte mesela yukarıdan aşağı iniş düşün. Bir düşün ya. Bu projeyi bakanlık bildiğin sil süpür rezerv alanda bitiriyordu biliyor musun? Kafaya koymuşlardı. üç yüz altmış günde on ayda on bir buçuk ayda teslim edecekti. Bir, bir kare daha var. Abi böyle bir şey, ya siz depremden çıktınız, neyin lüksü bu? Yapmayalım, yapalım, ne olur Sayın Bakanım. Burası çok özel bir nokta diye diye Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er ve Sayın İlhan Geçit bunu kabul ettirdi. Bakan olur verdi. Abi bakanın önüne çıktılar. Şu genel çarşı fotoğrafını bir daha ver. Bakanın önüne kimi ablalar, Herhalde bir de muhtar çıktı. Sayın Bakanım çıkartma bizi evimizden. Evimizi ya kira paralarınız verilecek. Bir buçuk sene dışarıda kalırsınız bak. Böyle olacak eviniz. üç beş milyondan aşağı satmazsınız. Yok olmaz. Öyle mi? Peki şimdi hangi evler yapılıyor? Bir göster Çiğdem. Herkesin kendi yerine. Ben görsel de böyle olmaz bakma sen. Devam et. Evet. Evet işte. Ne oldu? Biz Murat Kurum'un önüne çıktık, kabul ettirdik. Teşekkür ederim. Ne oldu biliyor musunuz? Hala adamın içi nokta kalmış. Sami Erdem de, ya İlhan Geçit'ten dinledim, Sayın Sami Erdem de dinledim bunu. Diyor ki ya o kadar zor. Bak o bizim ziyarete gittiğimizde yarım saat sonra geliyoruz ya. O kabul toplantılarıydı. Bir dakika iki dakika baksam bulurum o fotoğrafı da gördüm sonra. İnceleme fotoğrafı Gündüz Bey'de. Gündüz Bey Yeşilyurt. Nasıl olurdu? Önüne çıktık. Olmaz istemezdik. Ya istemiyoruz varsa yapmayalım dedi bakın. Bitti. Vay işin gücün rast gelsin. Hadi işiniz gücünüz rast gelsin. Şimdi de pişmanlıklar varmış Yeşilyurt'ta. İlhan Başkan'a sordum. Sayın Başkan nasıl olacak bu iş diye. Herhalde Aralık ayında ihale falan bitiyormuş. O yıkılanların yerine patapat yapılacak bunlar. Demin gördüğünüz o son ev tipleri. Bu arada tarihi ev statüsünde işte restor, e, restorasyon yapılması gerekenlerle ilgili de işlemler yapılacak. Sonra komple bir tıraşla o proje yapılacakken buradan buraya geldik. Bakana da kabul ettirdik. Kaybettik, kazandık mı? Sordum. Ben sordum. Cevabı siz verin. Peki. Şimdi e, efendim dün akademik yıl e, açılış töreni var idi. İnönü Üniversitesi'nde. Anayasa Mahkemesi Başkanı geldi. Sayın Başkan daha sonra Malatya Valiliğinde Sayın Vali Seddar Yavuz'u da e, ziyaret etti. Akademik yıl açılışı sırasında yaptığı konuşmada biz hakimler diye başladığı bir cümlede tutuldu kaldı adam. Nasıl bir ağlama, hıçkırık, kendini tutamıyor. Biliyoruz dedi, yani öyle bir karar veriyoruz ki verdiğimiz kararla Cennetimizi de kazanıyoruz, cehennemimizi de. Bu nedenle tabii cehennemi kazanmak olmaz da kaybetmek olur ancak. Bu nedenle o kadar zor bir işimiz var ki biz hakimlerin dedi ve adamcağız kaldı. Ee, Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın bu şey daha sonra yaygın medyada da bir yer buldu. İnönü Üniversitesi akademik yıl açılışı. Eskiden bu akademik yıllar yine hemen hemen aynı yılda zamanlamalarda olurdu. Ee, bazen çok üst seviyede, e, Anayasa Mahkemesi Başkanı da çok üst seviyede bu arada. Devlet ricalinden isimler gelir ama bütün üniversitelerde olurdu. Şimdi akademik yıl açılışını Sayın Cumhurbaşkanı Ankara'da, külliyede yapıyor. Yani çok sayıda üniversite rektörü falan da oraya katılıyor. Sonra üniversiteler kendi açılışlarını kendi kampüsler içerisinde yapmaya başlıyorlar. Böyle bir durum var. Ee, haberimi izleyeceğiz. Metraj itibariyle nasıl? Çok uzun mu? Ben bakmadım ama. Efendim? Tamam. Ee, izleyelim. Daha henüz reklama var herhalde zamanımız. Peki. Bir izleyelim. Görelim. Sonra tekrar buradayız.
Bir tarafı cennet, bir tarafı cehennem. Ben <clears throat> bu lafa geldiğinde korkuyorum.
İşte böyle gözyaşlarını tutamadı. Daha önce bir konuşmasında unutmayın ki bu dünyada veya öbür dünyada bizi de sorguya çekecekler diyen Anayasa Mahkemesi Başkanı Malatya'da ağladı.
Öyle bir yaşayalım ki vakti geldiğinde Hazreti Allah bizi kimsenin hakkıyla
Anayasa Mahkemesi Başkanı Özkaya, İnönü Üniversitesi'nin yeni öğrenim yılı açılışı için Malatya'ya geldi. Öğrencilere seslendiği konuşmasında adaletten bahsederken gözyaşlarını tutamadı ve boğazı düğümlendi.
öyle bir yaşayalım ki vakti geldiğinde Hazreti Allah bizi kimsenin hakkıyla. Tabii hakimlik bir, bir tarafı nur, bir tarafı nar olan bir meslek. Yani bir tarafı cennet, bir tarafı cehennem. Ben <clears throat> bu lafa geldiğinde korkuyorum.
Cenab-ı Allah bizi kimsenin hakkıyla huzuruna seslemesin.
Son zamanlarda gerek Anayasa Mahkemesi kararları, gerekse adalette yaşanan gelişmeleri en iyi bilen ve adaletin en üst makamı olan Anayasa Mahkemesi'nin başkanı Malatya'da ağladı.
Bir tarafı cennet, bir tarafı cehennem. Ben <clears throat> bu lafa geldiğinde korkuyorum.
Evet tabii hakikaten bu ıı, şeyler çok önemli hikayeler. Yani Sayın e, Başkan'ın ifade ettiği, verdiğiniz bir kararla etkilenecek olan kitle karşınızdakiyle ilgili ne derece adil ve adaletli davrandığınız çok büyük bir şey. Vebal e, bu önemli yani. Fazlasıyla önemli. Şimdi mesela Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bizim çok da müsbet görmediğimiz biriyle ilgili, yani parti bazında müsbet görmem, şahıs bazında sempatik bir adam da o partinin içinden olunca bana çok sempatik gelmiyor. Ee, Selahattin Demirtaş. Adam sempatik bir adam. Hatta yüzde onun üzerinde oy almış bir adam. Yüzde dokuz, yüzde on oy almış adam. Cumhurbaşkanı seçiminde falan. Ama partisinden dolayı dönüp bakmıyorum bile. Şimdi bu içeride, cezaevinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu konuyla ilgili bir şart koyuyor, bir, bir karar veriyor ve diyor ki işte e, Sayın Başkan'ın belki de etkilendiği meselelerden bir tanesi de o. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, biz sözleşmeyle bağlanmışız oraya. Tabii ki diyoruz yani eğer Avrupa Birliği'ne girmek istiyorsak, e, efendim literatürde bütün dünyaya entegre olmak istiyorsak o sözleşmeye bağlı kalacağız. Kafamıza göre bir hukuki kanun, kural koymayacağız ülke olarak. Genel hukuk normlarına uygun kararlar alacağız diyoruz. O sözleşmeyi imza atmışız. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi diyor ki şu konudaki Selahattin Demirtaş e, kararınız haksız diyor. Biz onu uygulamaya devam ediyoruz. Bizi tazminat cezasına çarptırıyorlar. Biz parayı devlet olarak ödüyoruz. Tamam.
Biz devlet, devlet olarak ödüyoruz ama şu çocuklar hani sözlüğe kalktıklarında öğretmen not vermez de bazen eksi artı verir ya, bize bir eksi koyuyor. Öyle olunca Avrupa Birliği'nden uzaklaşıyoruz. O arada bizim Dışişleri Bakanı ya da işte falan falan konuşuyor. Diyor ki ya işte biz de Avrupa Birliği'ne girmek istiyoruz. Eğer diyor bizi almayacaksanız çok da fazla kapıda bekletmeyin diyor. bin dokuz yüz altmıştan beri bekliyoruz. bir, iki, üç, beş en son Avrupa İnsan Hakları, Hakları e, Mahkemesi bir karar daha verdi Selahattin Gürkan'la ilgili. Tahliye edilmesi lazım dedi. Abi dün Sayın Devlet Bahçeli dedi ki tahliyesinin önünde hiçbir engel kalmamıştır dedi. Şimdi bu tahliyeye e, itiraza hayır demiş olan Ankara'daki mahkeme boşa düştü. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı ne karar versin versin bizim için önemli değildir diyen adam döndü dedi ki önemli, artık önü açılmıştır dedi. Yani işte uygulama böyle farklı tarzlara göre olunca adamı ağlatıyor işte. Anlatabiliyor muyum? İçinden gelmeden mi bir şeyler oluyor acaba? Yüreğinden geçen ve beyinle beraber e, oturanı yapamıyor mu acaba? Bazen öbür tarafı düşünüp ağlıyorum diyor ya. Gerçek taraf o taraf işte. İşte anlatabiliyor muyum? Aslında o duygusallığın altında neler yatıyor? Hikaye bu. Peki. Allah kimsenin korktuğunu kimsenin başına vermesin inşallah. Hiçbirimiz için de. Peki. E, Yeşilyurt'ta falan çok bahsettik ya. Şu taziye evi konusuyla ilgili bir haber verdi. Onu verip reklama gidelim. İlk orada zaten bir temel atılmıştı. Şimdi Battalgazi bölgesinde de var. Bu taziye evi meselesine bir alışmamız lazım. Bunun çoğalması da lazım. Hakikaten birçok mahallede caddeleri, sokakları kapatan e, bu cenaze çadırları meselesi e, başka bir olumsuzluk yaratıyor. Ama bunun dışında yazlı kışlı e, aynı zamanda farklı bir eziyet de oluyor değerli izleyenler. Yani farklı zamanlamalarda bu taziye evlerini kullanmaya başladığımızda bunun hem çoğalacağını göreceğiz, hem de kalıcı bu ifade edilen tesisler insanların alayla, hayatını kolaylaştıracak. Ya en zor anınızda neylerlerin içine giriyorsunuz. Şehir mezarlığından taziye çadırı iste. Onlar haldır haldır geliyorlar, Allah razı olsun işte rast getirsin. Sandalyesi, masası, çadırı. Abi donduk sobayı, sobanın yanı başında olan on on beş kişi ısınır, gerisi donar. Yazın e, muşamba kokusu. Anlatabiliyor muyum? Hepimizin yaşadığı şey. Hatta bir de cenaze sahibi için Abi adam kayıp yapar, yaşamış evinden, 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 evinden. Gidip biraz sonra en sevdiklerinden birini toprağa verecek. Rabbim veriyor sabrını. Ama dönüşte yemeğin derdine düşüyor adam abi. Şimdi bütün bunların aslında böyle bir kendimizce bir şekle şemale girmesi lazım. Hakikaten bunların hepsini yaşadık, yaptık, yapıyoruz da yani. Devam da ediyoruz. Ne yazık ki. Şu taziye meselesini bir izleyelim, oradan bir reklam arasına gidelim.
Seçim vaatleri arasında taziye evlerine önem vereceklerini belirten Yeşilyurt Belediye Başkanı Profesör Doktor İlhan Geçit, iki büyük mahallenin ihtiyacının giderilmesi adına önemli bir projeyi tamamlamak üzere. Başkan Geçit, Çilesiz ve Karakavak taziye evlerimizi yakın bir zamanda hizmete sunacaklarını beyan etti. Geçit yaptığı konuşmada yirmi beşinci ve yirmi altıncı dönem AK Parti Adıyaman Milletvekilimiz Sayın Adnan Boynukara tarafından merhum Mahmut Boynukara'nın aziz hatırasına yaptırılan Çilesiz Mahallesi Mahmut Boynukara Taziye Evi ile Karakavak Taziye Evi'nde devam eden çalışmaları yerinde inceleyerek yetkililerden detaylı bilgiler aldık dedi.
İnşaatı epey mesafe almış. Kabası bitmek, bitmiş. Şu an kabası bitmiş. İnşallah ince işleri de bir ay, bir buçuk ay, bir buçuk ay içinde inşallah tamamlanırsa onu da önümüzdeki iki ay içinde inşallah Yeşilyurt'umuza, Malatya'mıza kazandıracağız. Bu projede, projelerde öncelikli olarak emeği geçen hayırseverlerimize hayırlı olsun. Allah onların birlerini bin etsin e, yaptıkları hizmetlerden dolayı. Bu arada da bizim de bu taziye evi projesinde çalışan başkan yardımcılarımıza, müdürlerimize, tüm çalışma arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bilindiği gibi Malatya'nın birçok bölgesine günlük olarak onlarca taziye çadırları kuruluyor. Hem sağlıksız hem de uygunsuz bir görüntü oluşturan çadır hizmeti de taziye evi gibi daha modern şartlarda sunulacak. Taziye evlerinin çoğalması gerekmektedir.